Yeni bir uygulamayla karşınızdayım arkadaşlar. Adım atarak para kazanma, yürüyerek para kazanma adlı videomuzda size Sweatcoin'den bahsedeceğim. Sweatcoin nasıl bir uygulama? Yürüyerek, adım atarak para kazandığınız bir uygulama. Peki öneriyor muyum, önermiyor muyum? O kısma geleceğiz. İlk olarak ben size Sweatcoin'i tanıtayım. Ondan sonra da Sweatcoin'in yanlış yönlerini ve doğru yönlerini onları söyleyeyim. Şimdi Sweatcoin'i ilk olarak Play Store'den indiriyorsunuz, açıyorsunuz. Arkadaşlarımızın takıldığı yer numara kısmı. Numara kısmı artı 01 yazıyor. O kısmı silerek artı 90, ondan sonra numaranızı yazıp kodu yazdıktan sonra giriş yapıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar Sweatcoin'i açıyorsunuz. Gördüğünüz gibi adım atıyorsunuz, para kazanıyorsunuz. Ben bunu bir sene öncesinden yüklemiştim. Geri çok sinirlendiğim için bu uygulamayı silmiştim. Şu an size tanıtmak amacıyla yükledim. Hatta benim burada işte o kısma geleceğim birazdan. Burada adım attığım sayılar yazılıyor. Onun dışında şu kısımda şey kısmımız var. İşte bu para çekmemiş o olay var. Şimdi gelsin. 20.000 sweatcoin yaparsanız 1000 lira para çekiyorsunuz. 1000 dolar çekebiliyorsunuz. Ama nasıl? 500 kişiye ihtiyacınız var bu parayı çekmek için. Ben zaten bunun yüzünden sinirlenmiştim. Uygulamayı silmiştim. Yani Sweatcoin'i yükledikten sonra diyelim ki 20.000 sweatcoin yaptınız. Ama 1000 doları çekmek için 500 referans lazım. Yani 500 kişi lazım. Öyle söyleyeyim. Onun dışında 4K televizyon alabilirsiniz. Onun dışında uçak seyahat yolculuğu var. Onun dışında işte yine bir televizyon TV hediyesi var. Şimdi ben cüzdanıma basayım. Cüzdanımda gördüğünüz gibi benim 26 Sweatcoin'im var. Eskiden de karşılıklı olarak bonuslar almıştım. İşte ben kafaya koymuştum 20.000 sweatcoin yaparım diye. Sonra internetten YouTube'da izleyince baktım ki gerçekten de yani biraz zor. Yani yaparsınız yaparsınız ama 500 kişi bulmak da yani bizler tek kişiyiz misal. Ama böyle nasıl diyeyim, çevresi olan insanlar bunu yapsın, 1000 doları da çekebilir. Ama misal çevresi olmayan insanlar ne yazık ki bunu yapamazlar. Onun için kötü yanı bu. 500 kişi bulmanız o 1000 doları çekebilmeniz için.
Onun dışında şu kısım dediğimiz gibi yürüme kısmınız, yürümelerin sayıldığı kısım. Tekrardan buraya geldiğimizde burada da ben misal arkadaşlarınızı ekleyerek Sweatcoin'ler kazanabiliyorsunuz davet ederek. Bu tarafta da işte arkadaşlarınız yani sizin hesabınızın olduğu yer var. Onun dışında gösterecek bir yer kaldı mı hemen bakıyorum. Burada günlük videolar izleyerek, bakın şurada tekrar göstereyim. Artı sweatcoin yazılan yerden günlük videolar izleyerek bonus Sweatcoin'ler elde edebilirsiniz. Arkadaşınızı davet etmek için ADDA friend, arkadaşınızı davet edin, 5 sweatcoin kazanın diyor. Onun dışında anlatacağımız başka bir şey kaldı mı bir bakalım. Şurası zaten söylemiştik. Şurası da, burayı da söylemiştik. Burada da arkadaşlar belirli Sweatcoin'ler elde ettikten sonra ödüller varmış. İşte ödüllere verebilirsiniz paranızı. Burada misal artık şarj kablosu mu ne veriyorsa. Eldiven, bakın burada eldiven veriyor herhalde. %50 korumalı 10 sweatcoin yaparsınız. Bende şu an 20 sweatcoin var ama ben tanıtım amaçlı çekmek için bu videoyu sizlere şey yaptım, gösterdim. Dediğim gibi arkadaşlar, burada hatta şeyler de var. Misal büyütebiliyorsunuz. Ben eskiden küçük küçük şeyde Sweatcoin'de bakın 30 dolar bugüne gelmişim. Yani bir ay kullandım diyebilirim öyle size. Onun dışında da anlatılacak bir şey kalmadı. Ve şurada da ne varmış? Şu şey olayı var yani işte kare, yani yürüyenler bilir, kare üçgen olayı var. Dikdörtgen olayı var. Yani bu büyütüyorsunuz Sweatcoin'inizi. Hedef büyütme gibi bir şey misal. İlk başta başladığınızda 5 sweatcoin, ondan sonra işte 10 sweatcoin, ondan sonra 15 sweatcoin, ondan sonra işte limitler büyüyor, öyle söyleyeyim size. Buraya geldiğinizde ise son olduğu için bakın burada 20 Sweatcoin'den 600 Sweatcoin'e kadar yapmanız. Burada da herhalde daha fazlasını yapma imkanı, yani her gittikçe alan büyüyor ve limit de artıyor, ondan bahsediyor. Burası da bu şekildeydi. Buraya nasıl gideceksiniz? Tekrar gösteriyorum. Info kısmına basıp Buradan sol yapıyorsunuz. Change kısmına bastıktan sonra her sweatcoin, yani eğer bunu kafaya koyup yapacaksanız bunları teker teker açıyorsunuz. Misal burayı satın alabiliyorsunuz. Öyle söyleyeyim, satın alma değil de yani yaptığınız sweatcoin'leri buraya verip daha büyük hedeflere odaklanma gibi düşünün. O şekilde yapıyorsunuz. Sweatcoin'de böyle bir uygulamalı, yürüyerek para kazanabileceğiniz bir uygulama. Ama dediğim gibi ben yani diyelim ki 20.000 sweatcoin'i yaptınız, 1000 dolar çekeceksiniz ama 500 kişiye ihtiyacınız var. 500 referans bulmanız lazım. Onları kaydedip bu parayı çekeceksiniz. Gördüğünüz gibi bu 20 diyor. Bakın burada gerekli olan her şeyi yazıyor. Dediğimiz gibi hatta burada da söylemişler. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Videoyu da like atarak bunun gibi videolar gelebilir. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.